Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Alanyaspor maçının maç özetini birazdan aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin Beşiktaş Alanyaspor maçının maç özetine bakalım. Önemli bir maçtı. Gerçekten bir gol yağmuru oldu maçta. Hemen başlayalım. Dakika 3'te ilk gol geldi zaten. Beşiktaş golü dakika 3'te buldu. Sağ kanattan kullandığı köşe vuruşunda arka direkte topu kafa ile ceza alanına gönderdi Beşiktaşlı oyuncu. Ceza sahasının uygun durumunda olan Kevin Nkoudou düzgün vuruşla topu ağlara gönderdi ve dakika 3'te gol oldu. Dakika 14'te Beşiktaş sağ kanattan Ghezzal ile gelmek istedi. Cezayirli futbolcunun aktardığı topta Leroy Fer araya girdi. Dakika 20'de gol geldi. Beşiktaş Salih Uçan ile golü 2'ye, yani farkı da 2'ye çıkarmış oldu. Ceza sahasına sağ çaprazdan sokulan Salih güzel hareketlerle taşıdığı topu düzgün vuruşla kalecinin sağından uzak kale direğinin yanından ağlarla buluşturdu. Dakika 31'de bir gol daha geldi. Ama ondan öncesinde Beşiktaş'ta Ghezzal müdahale sonrası ceza sahası içinde yerde kaldı. Hakem ise penaltı noktasını gösterdi ve 31. dakikada Ghezzal penaltı vuruşunda topu ağlara gönderdi. Dakika 37'de Beşiktaş'ta ikinci sarı kartını gören Emrecan Uzunhan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Ve ilk yarı bu şekilde tam biterken 45+3'te ceza yayının önünde kaleyi cepheden gören bir noktada serbest vuruş kazanan Alanyaspor Efkan Bekiroğlu harika şutu ile farkı 2'ye düşürdü. Ve maçın ilk yarısı da bu şekilde biterken ikinci yarı da bu şekilde bitiyor ve maç da bu şekilde sonuçlandı. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.